Melek Çartıl. Yağız Çartıl'ın eşi. Çartıl ailesinin biricik gelini. Ay. Ay. Yüzüğüm de ne kadar yakıştı. Ay, bunun yanına bir de beş taş yakışırdı ama pinti Adnan. Neyse. Sen daha gelinine neler alacaksın.
Ha, kızım, nasılsın, daha iyi misin?
Ay, dikişlerim acıdı da Nermin anneciğim. Onlara pansuman yaptım.
Yavrum bir doktora gideydik.
Ay, yok yok, gerek yok. Toparlarım ben inşallah bir an önce. Ben nişanlıma bakayım.
Ha, Yaz yok, gitti.
Nereye? Eylül'ün yanına mı gitti?
Ay yok yavrum, şu saatten sonra Eylül'e ne işi olsun onun? Spora gitmiştir, gelir birazdan. Hem ben de kahvaltıyı hazırladım. Hadi gel de yiyelim.
Tamam. Hemen geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Evet Seyfo. Dün Yaşar Baba'yı gözaltına aldılar. Böyle bir şey olacağı belliydi. Dün ikisini gördüğüm zaman bir terslik olduğunu anlamıştım. Gerek yok. Sen bir şey yapma. Eylül yardım etmemi istemeyebilir. Ben de karakoldayım zaten. Konuşuruz sonra. Ne demek bu Yaşar Baba? Ne yaptın sen Koray'a?
Kızımı korumak için gereken neyse onu yaptım.
Anlamıyorum. Koray ne yaptı? Sen niye Eylül'ü korudun Yaşar Baba? Yaşar Baba, bakın bana her şeyi anlatmanız gerekiyor. Koray'la aranızda ne geçti? Sen niye buradasın? Yaşar Baba, benim de gerçekleri bilmeye hakkım var. Sonuçta Eylül benim...
Sus! O cümleyi tamamlama. Eylül senin bir şeyin değil. Eğer olsaydı ona gözün gibi bakardın. Onu yalnız bırakmazdın.
Ben Eylül'ü korumak istedim. Her zaman yanında olmak için çabaladım. Ama Eylül beni istemedi. Bana evet deseydi şu an bizim çok mutlu bir yuvamız olacaktı. Biz evlenecektik.
Efendim Melek. Söz fotoğrafıma. Melek, benim şu an işim gücüm var, konuşuruz sonra.
Eylül'le mutlu yuvanız olacaktı öyle mi? Sen mutlu yuvanı kurmuşsun. Hadi sözlüğüne git. Bizi de rahat bırak.
Yaşar baba, bakın beni dinleyin.
Dinleyecek bir şey yok. Git artık. O kıza da Eylül'e davrandığın gibi davranma. Bari onu koru. Memur bey. Çıkartın bu adamı buradan. Şöyle buyurun. Eylül senin bir şeyin değil. Eğer olsaydı ona gözün gibi bakardın. Onu yalnız bırakmazdın.
Ya aklımı kaçıracağım ya. Neredesin Eylül, nerede? İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Korkutma beni Eylül. Babam mı geldi yoksa buraya? O ben yokken sana kötü bir şey mi söyledi? Eylül hadi. Hadi sevgilim. Koray mı yoksa? Ha? O mu söyledi sana bir şeyler? Kötü bir şey mi yaptı sana Eylül? Ne oluyor Eylül? Ne yaşadın sen? Neyi saklıyorsun benden?
Sürpriz.
Anne, babamla Yağız'ın görüşmemesi lazım. Babam Yağız'a hiçbir şey anlatmamalı.
Anlatsa ne olacak? Şu saatten sonra anlatsın zaten. Baban yaptı yapacağını. Gitti Koray'ı öldürdü. Yağız bilse ne olacak artık?
Anne, Yağız kararını verdi. Melek'le olmayı seçti. O benden vazgeçti. Evleniyorlar Melek'le. Ben benimle ilgili hiçbir şey bilmesini istemiyorum. Benimle ilgili hiçbir şeye karışmasını istemiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Nereye arıyorsun?
Karakolu. Yağız'ın babamla görüşmesini engellemem lazım.
İnanın bana, buraya ben sorun çıkartmaya gelmedim. Konuşup anlaşmak istiyorum. Ben karımı seviyorum.
Yeter! Yeter! Senden nefret Nefret ediyorum, anladın mı? Senden iğreniyorum. Tiksiniyorum senden. Defol git evimizden. Defol! Madem ki geberip gitmedin, o zaman benim seninle yapacağım hiçbir anlaşma yok. Hemen polise gidip yaşadığını görecekler. Babamı oradan çıkaracaksın.
Vallahi mı? O iş öyle kolay değil Eylül Hanım. Babam beni vurdu. Öldürmeye çalıştı. Silahın üzerinde parmak izleri. Gidip bir de itiraf etmiş. Öyle kolay çıkamaz ya. Ben size söyleyeyim. 5 sene 6 sene yatar. Yatmasına yatar da yaşlı başlı adam, hasta adam. Cezaevine dayanabilirmiş de orası biraz meçhul. Çat diye bir telefon gelir ha. Buyurun cenaze sahibi gelsin, ne yapacaksınız?
Allah senin belanı versin.
Bir dakika Nurhan anne. Bir dur. Ben buraya anlaşmaya geldim. Bakın ben bu durumu uzatmak istemiyorum. Eğer anlaşırsak Yaşar babayı 6 aya görürsünüz.
Sen şeytansın be. Şeytansın sen. Püh senin cibilliyetine.
Ama çok ayıp oluyor sevgili kaynanacığım. Siz ana kız olaylara çok ters açıdan bakıyorsunuz. Ben buraya bazı şeyleri düzeltmeye geldim. Yuvamı kurtarmak istiyorum. Eğer dediklerimi yaparsanız sözüm söz. İlk duruşmada Yaşar babayı çıkartırım.
Sus. Sus, iyiliğimizi düşünüyormuş gibi davranma. Ne istiyorsun? Ha? Söyle yine ne istiyorsun?
İsteklerim çok basit. Boşanma davanı geri çekeceksin. Baban hapisten çıkana kadar benim evimde kalacaksın. Kocanın yanında. Karım gibi davranacaksın.
Sen kafayı mı yedin be? Eylül senin gibi bir aşağılığın evinde mi kalacak?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ha. Eğer yok diyorsanız şimdi gidiyorum Yaşar babadan şikayetçi olmaya. Bakın. Şöyle göstereyim. Elimde kapı gibi rapor var. Kurşun 2 santim daha aşağı gelseymiş sakat kalacakmışım. Belki de orada kan kaybından ölecektim. Yani bu isteklerim az bile.
Anlaşma basit. Eylül tekrar yanıma dönecek. Evimde kalacak. Söz veriyorum sana elimi sürmeyeceğim. Kaybettiğim itibarımı geri kazanmam lazım. Konu komşuya rezil rüsva olduk. Ne erkekliğimiz kaldı ne adamlığımız.
Sen adam mısın be? Adam mısın sen? Pislik.
Ya neyse ne. Allah Allah. Ayrıca o sizin görüşünüz. Eğer Eylül yanıma dönerse kaybettiğim itibarımı geri kazanabilirim. Bu alnıma sürülen lekeyi silebilirim. Ne diyorsun Eylül? Ha? Bak söz veriyorum ha. Sana elimi sürmeyeceğim. Sadece baban hapisten çıkana kadar yanımda karım olarak kalacaksın. Yani bu bu kadar da zor bir teklif değil. Gayet mantıklı bir teklif bence.
Şuna bak şuna. Bir de kapımıza geliyorsun. Bize şart falan koşuyorsun öyle mi? Eylül. Kızım. Olmaz de, kabul etmiyorum de. Çeksin gitsin bu. Delireceğim şimdi ha. Ben göndermem seni bunun evine mevine.
Eylül'üm. Babanı düşün Eylül'üm. Mapusluk çok zordur. Hele o yaştaki adam için abo.
Kızım. Kızım neyi düşünüyorsun sen? Biz buluruz babanı çıkarmanın bir yolunu.
Tamam.
Ne? Kızım sen tamam mı dedin? Kızım kendine gel. Neyin tamam? Ben izin vermiyorum. Çıksın gitsin bu. Çıksın gitsin evden.
Anne karışma. Bana bak. Ne istiyorsan tamam. Şartların hepsini kabul ediyorum. Ama sen de babamı oradan çıkaracaksın.
Heh şöyle. Akıllı karım benim. Mantıklı karım benim. Güzel. Söz. Vallahi billahi. Yaşar babaya kavuşacaksınız. İyi hadi o zaman. Hazırlan, ben kapıda bekliyorum hadi.
Bana bu sefer anlatacaksın. Her şeyi konuşacaksın Eylül.
Gel bakalım gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Eylül, kurban olayım gitme kızım. Gitme. Ben vermem seni bu adama Eylül, vermem.
Annem, siz beni merak etmeyin. Siz iyi olun, bana yeter.
Yavrum, büyük sözü dinle kızım.
Annem, hoşça kal.
Yavrum, anlamıyor musun sen? Sen bu adama mecbur değilsin.
Eylül. Babanı düşün. Eğer ilk mahkemede çıkmasını istiyorsan mecbursun. Gel hadi.
Eylül'üm, kızım gitme.
Selametle kaynanacığım. Aa! Canımı yakıyorsun yalnız.
Eylül.
Yaşar Bey, ziyaretçiniz var. Sadece 5 dakika.
Babam, iyi misin?
Kızım.
İyi bakıyorlar mı sana?
Merak etme, bakıyorlar, iyiyim.
İlaçlarını falan alıyorsun değil mi? Bak saatlerini aksatma ne olur. Babam bu üstün ne böyle incecik? Üşümedin değil mi gece?
Eylül, iyiyim ben. Düşünme sen. Önemli olan senin iyiliğin. Beni dinle kızım. Artık hayatına bir yol çizmelisin. Okuyacak mısın, çalışacak mısın? Bir an önce karar verip hayata atılmasın. Gözüm arkada değil. Annen sana hem analık hem de babalık yapar.
O nasıl söz baba? Benim babam sensin. Yine elini sırtımdan eksik etmeyeceksin biliyorum. Geçecek bugünler.
Ben üzülmeyeyim diye böyle söylüyorsun ama bunlar doğru değil. Doğru düzgün bir baba olsaydım o Koray alçağı bunları yapabilir miydi?
Değil mi öyle? Sen benim babamsın. Kahramanımsın benim, her şeyimsin. Senin bir suçun yok ki. Sen sadece beni korumak istedin.
Ama koruyamadım. Şu dünyadaki tek görevim ailemi, seni korumaktı.
Yapamadım Eylül. Seni koruyamadım.
Hayır babam, deme öyle ne olur. Senin elinden bir şey gelmezdi ki. Bak çıkacaksın buradan. Her şey yine eskisi gibi olacak.
Benim yaşım belli. Buradan ancak cenazem çıkar. Başım dik. Üzülmüyorum. Merak etme. İntikamımı aldım.
Seni buradan kurtaracağım baba. Söz veriyorum kurtaracağım. Avukat davayı açacak. Koray'ın yaptığı her şeyin belgesi var hastanede. Mahkemede her şey ortaya çıkacak. Senin de cezan hafifleyecek. Söz.
Senin çektiğin acıları hafifletmedikten sonra
Süre bitti.
sen mutlu ol. Bana yapabileceğin en büyük iyilik bu.
Babam, ben sen yanımdayken mutlu olurum sadece. Üzülme tamam mı? Sen sakın üzülme. Ben seni buradan kurtaracağım. Yine geleceğim seni görmeye. Bakın babam kalp hastası. Böbrek rahatsızlığı da var. Zaten bir kolu doğru düzgün tutmuyor. Hapiste kalamaz o, perişan olur.
Üzgünüm Eylül Hanım. Ama ortada bir cinayet var. Eğer maktulü gerçekten babanız öldürdüyse, hafifletici sebepler olsa dahi en az 15 yıl yatar.
Ne? 15 yıl mı?
Maalesef. Kendinizi ve ailenizi buna hazırlasanız iyi olur.
Ama o adam, babamın vurduğu adam bana en büyük kötülüğü yaptı. Biliyorsunuz. Bana zorla sahip oldu.
Biliyorum. Ama babanızın hapse yatacağı gerçeğini değiştirmez. Yine de cezanın az olması için Koray Demirci'nin size yaptıklarını belgelememiz gerekir. Savcılığa gereken başvuruları yaptım. Mahkeme hastaneden o rapor isteyecektir.
Peki ben ne yapabilirim?
Hiçbir şey. Benden haber bekleyin.
Tamam. Teşekkürler. Allah'ım ne olur sen babamı koru. Onu bizden ayırma. Yaz. Yaz.
Eylül? İyi misin? Yaşar amca nasıl?
Senin ne işin var burada?
Tutuklandığını öğrendim. Sonra merak edip geldim. Eylül. Mesele yoksa Koray'la mı ilgili?
Yaz. Babam...
Ne oldu Eylül? Yaşar babayı niye gözaltına almışlar?
Sen niye ilgileniyorsun ki bu meseleyle? Senin nişanlının yanında olman gerekmiyor mu? Ne işin var burada? Evine git hadi. Bir daha da benim hiçbir işime karışma.
Eylül! Pardon. Ben Yaşar Uğur ile görüşmek istiyorum. Dün gözaltına almışsınız. Ne yapmam gerekiyor?
Benimle gelin.
Yok anlamadım. Vallahi anlamıyorum ben. Koray'ın onca yaptığına rağmen babanı içeride mi tutacaklar şimdi?
Ama hastaneden alacağımız rapor çok önemli. Babamın cezasını bayağı bir hafifletecekmiş.
O raporu alırız zaten. Mesele o değil de. Ah be Yaşar be. Ah be Yaşar be. Şu düştüğümüz hale bak. Değer miydi o ahlaksız için? Değer miydi aileni şu hale düşürmeye?
Annem, ne olur yapma böyle. Bak bu kadar umutsuz olma, ben inanıyorum. Benim babam oradan çıkacak. Söz veriyorum sana. Ben her şeyi yapacağım onun oradan çıkması için, tamam mı?
Ah be yavrum. Ah be kuzum. Sen de perişan oldun be kızım. Bir gülmedi yüzün. Şimdi de baban için paralanıyorsun. Eylül. O ahlaksızın anası da geldi mi oraya? He? O Raziye gelip canını sıkacak bir şey söyledi mi yavrum?
Yok. Ama Yaz oradaydı.
Yaz mı? Ne dedi?
Bir şey demedi. Ne oldu diye sordu. Ben de bir şey yok dedim. Ama parmağında alyans vardı. Melek'le gerçekten nişanlanmışlar.
Eylül. Ya Yağız gidip babanla konuşursa? Ha? Ya baban Koray'ın sana ettiklerini anlatırsa Yağız'a?
Öyle kolayca görüşme ayarlayamaz herhalde babamla, değil mi?
Bilmiyorum ki. Ama Yağız bu. Kafasına koyarsa alır.
Merhaba Yaşar baba.